Evet arkadaşlar, bugün size sayı problemlerini anlatacağım. Sorular üzerinden gideceğiz. İlk sorumuza bakalım. dört kardeş yüz on dört T L'yi paylaşıyor. Bu paylaşmada birinci kardeş ikinciden bir T L, ikinci kardeş üçüncüden iki T L, üçüncü kardeş dördüncüden üç T L fazla alıyor. Buna göre en fazla para alan kaç T L almıştır? Hemen yazalım. Birinci kardeş, ikinci kardeş, üçüncü kardeş ve dördüncü kardeş. Birinci kardeş ikinciden bir T L fazla. X diyorsam birinci kardeş X artı bir olur. İkinci kardeş üçüncüden iki T L fazla alıyormuş. O zaman burası X eksi iki olacak. Hemen bakıyorum. Üçüncü kardeş dördüncüden üç T L fazla alıyor. O zaman buraya da X eksi beş yazacağım. Hepsini toplayacağız. Toplamı yüz on dörde eşitleyeceğim. dört tane x'im var. bir, eksi iki, eksi beş daha eksi altı yapıyor. Eksi altı eşittir yüz on dört T L. yüz on dört T L. dört x eşittir ne yaptı? yüz yirmi yaptı. Her tarafı da dörde böldüğüm zaman x'in burada otuz geliyor. Bize neyi sormuş? En fazla para alan kişi kaç T L almış diye sormuş. Baktığım zaman en fazla birinciye düşüyor. X yerine hemen otuzu koyduğum zaman birinci kardeş otuz bir T L alıyor. Doğru cevabım da Diyarbakır'dır. Bir poliklinikte bir doktora elli hasta, bir hemşireye yirmi beş hasta düşmektedir. Bu hastanede doktor, hemşire ve hasta sayılarının toplamı üç yüz on sekiz olduğuna göre doktor sayısı kaçtır diye bize sorulmuş. Doktor sayısını bilmiyorum, hemşire sayısını da bilmiyorum. Onları ne yapacağım? Harfle ifade edeceğim. Doktor sayısı A olsun, hemşire sayısı B olsun. Şimdi hasta sayısına bakalım. Hasta sayısı ne olmalı? Hasta sayısı. Onu da A B cinsinden ifade edeceğim. Şimdi bir tane doktora elli tane hasta düşüyorsa A tane doktora kaç hasta düşer? elli A tane hasta düşer. Peki bir hemşireye yirmi beş hasta düşüyorsa eğer B tane hemşire var. B tane hemşireye de yirmi beş B hasta düşer. Bize doktor, hemşire ve hasta sayılarının toplamı verilmiş. Doktor sayısı A, hemşire sayısı B. Hasta sayısını elli A da diyebilirim, yirmi beş B de diyebilirim. Ben elli A'yı tercih ediyorum. Eşittir üç yüz on sekize. Peki Ben B yerine A cinsinden ifadeyi yazsam daha güzel olacak. Buraya yirmi beşe böldüm bir yaptı. Buraya da yirmi beşe böldüm iki yaptı. Buradan ne geldi? iki tane A B'ye eşit olmuş oldu. O zaman ben B yerine ne yazacağım? iki A yazacağım. A'ları topladığım zaman elli üç tane A yapıyor. Eşittir üç yüz on sekize eşit. Her tarafı da ben elli üçe bölersem A buradan altıya eşit olmuş oluyor. Zaten bize doktor sayısını sormuştu. Doktor sayısını da ben A olarak ifade etmiştim. Doğru cevabı Edirne. İsmail kumbarasına birinci gün elli beş kuruş, on kuruş, yirmi beş kuruş, elli kuruş ve bir T L madeni paralarının her birinden bir adet, ikinci gün her birinden iki adet ve benzer biçimde devam ederek n'inci gün her birinden adet atmıştır. İsmail kumbarasında yüz dört virgül beş T L biriktirdiğine göre n kaçtır diye sorulmuş. Şimdi ilk önce birinci gün kumbarasına attığı parayı bulalım, miktarını bulalım. beş kuruş artı on kuruş artı yirmi beş kuruş artı elli kuruş. bir T L var. bir T L kuruşa çevireceğim. bir T L yüz kuruştur. Zaten önemli olan burası. Hani T L'yi kuruş cinsinden yazabiliyor muyum falan diye hani aslında sormak istemiş burada. O yüzden ben buradaki bir T L'yi de yüz kuruş olarak yazacağım. Topladığım zaman yüz doksan kuruş yaptım. İkinci gün buradaki attığı paralardan iki tane atıyor. O zaman iki çarpı yüz doksan kuruş ikinci gün atmış oluyor. Bu böyle devam ediyor. Üçüncü gün üç çarpı yüz doksan. N'inci gün n çarpı ne olacak? yüz doksan kuruş olacak. N çarpı yüz doksan kuruş atmış olacak. Toplamda ki attığı para miktarı zaten bize verilmiş. O zaman ben buradaki bulduklarımı toplayacağım. Bunu eşitleyeceğim. Hemen bunda ne yapalım? Kuruşa çevirelim. E, kuruşa çevirmek için yüzle çarpmam gerekiyor. Yüzle çarptığım zaman da şuradan bir sıfır şey yaptım. Virgül kaydırdım. Bir tane sıfır attığım zaman on bin dört yüz elli yapmış oldu. Şöyle yapalım o zaman. yüz doksan, iki çarpı yüz doksan, n çarpı yüz doksanı topladığımda yüz doksan parantezini alarak toplayayım. Daha güzel olur. bir artı iki artı böyle böyle devam ediyor. N'e kadar eşittir. Bulduğum miktarı yazıyorum. Şuradaki sıfır şuradaki sıfırı götürsün. Burada on dokuz kaldı. Şunun bir formülü vardı. Birden n'e kadar giden sayıların toplamı neydi? N çarpı n artı bir bölü iki idi. Eşittir.
bin kırk beşe. Burayı on dokuza bölelim. bir oluyor. Burayı on dokuza bölersem elli beş yapıyor. İçler dışlar çarpımı yapayım. N çarpı n artı bir eşittir yüz on yaptı. N yerine on koyarsam burası da bir eklediğim zaman on bir yapıyor. E, çarptığım zaman da bana yüz on veriyor. Demek ki n on eşittir. Zaten bize soruda n nedir diye sormuştu. Doğru cevabım Adana olmuş oluyor. Aysel Hanım pazartesi günü kırk beş gram, salı günü otuz gram altın bozdurmuştur. Eğer pazartesi günü otuz gram, salı günü kırk beş gram altın bozdursaydı ilk duruma göre eline altmış T L az geçecekti. Buna göre altının salı günkü gram fiyatı pazartesi günküne göre kaç T L düşmüştür demiş. Şimdi bizim iki tane durumumuz var. Birinci durum şurası. Şu kısım. İkinci durumda şuradan şurası. Hem birinci durum için hesaplama yapacağım, hem ikinci durum için hesaplama yapacağım ayrı ayrı. Pazartesi günkü altın fiyatına A diye, salı günkü altın fiyatına da B diye. Hemen ilk durumu hesaplayalım. kırk beş çarpı A oluyor. kırk beş A. Buradan otuz B geliyor. İkinci durum için hesaplama yapalım. otuz gram pazartesi günü otuz çarpı A diyeceğim. Artı. Salı günü kırk beş gram bozdurmuş ikinci durumda. Salı günkü fiyatta B olarak göstermiştik. kırk beş B. Bu birinci durumdan ikinci durumu çıkardığım zaman altmış eşit olacak. Çünkü altmış T L az para geçmiş eline. Şuraları eksiyle çarpalım. kırk beş A eksi otuz A'dan on beş A geliyor. otuz B eksi kırk beş oldu. Buradan da eksi on beş B geliyor. Her tarafı ne yapalım? on beşe bölelim. A geliyor. Buraya on beşe bölersem B gelir. altmışı yine on beşe bölersem ne geliyor? dört geliyor. Demek ki aralarındaki fiyat farkı dört T L'ymiş. E, soru sorumuza geldik. Bakın ne sormuşlar. Bir taş sanatçısı renkli taşları üst üste koyarak çiçek veya yıldız motifleri elde ediyor. Bu sanatçı her sırada yirmi beş tane olmak üzere dört sıra taşla bir çiçek motifi, otuz tane olmak üzere üç sıra taşla bir yıldız motifi oluşturuyor. Bu sanatçı toplam yüz, pardon, bin yüz elli tane taş kullanarak on iki tane motif oluşturmuştur. Buna göre sanatçının oluşturduğu çiçek motif sayısı kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi çiçek motifi için kaç tane taş kullanıldığını bulalım beraber. Ee, bir sırada yirmi beş taş var değil mi? Aynen dört sıra. O zaman yirmi beş çarpı dörtten yüz tane taş kullanıyor. Evet, çiçek motifi için.
Şimdi yıldız motifi için bir hesaplama yapalım. Burada da otuz çarpı üçten doksan taş kullanılıyor yıldız motifi için. Çiçek motifi sayısı A tane olsun, yıldızınki ise B olsun. Şimdi bize zaten motif sayıları toplamı verilmiş on iki olduğu. Şöyle yazalım. A artı B eşittir on iki. Kullandığı taş sayısının toplamı bin yüz elli olarak verilmiş. yüzde A'yı çarptım. yüz A. E, doksanla da B'yi çarpalım. doksan B tane de buradan taş geliyor. Toplam zaten taş sayısı bin yüz elli idi. Şuradaki sıfırları kaybedelim, yok edelim. Ne olmuş oldu? on tane A artı dokuz tane B eşittir yüz on beş yapmış oldu. Şu altındaki denklemi yazalım. Aynen. Şimdi bana zaten soruda şeyi sormuş, çiçeği sormuş. Yani A nedir diye sormuş. O yüzden altı eksi dokuzla çarpalım ki B'ler yok olsun. Birinci denklemi aynen yazıyorum. Birinci denklemi aynen yazdım. İkinci denklemi dokuza çarpıyorum. dokuz A eksi dokuz B. Buradan da eksi yüz sekiz geliyor. Bu tarafı da çarptım. Taraf tarafa topladım. Bunlar birbirlerini götürdüler. A değeri buradan ne gelmiş oldu? Evet, bunu çıkardığımda yedi gelmiş oldu. Demek ki çiçek motifi sayısı da yedi. Doğru cevabım ne olmuş oldu? Ceyhan olmuş oldu.